Mutlaka izlemeniz gereken 10 spor filmini bu videoda sizler için topladım. Bunlar benim uzun süredir izlediğim ve izlerken çok keyif aldığım, beğendiğim filmler. Şöyle bir sıralama yapmadım, işte kötüden iyiye doğru sıralama yapmadım. Onu da çok güzel, izlediğinizde gerçekten beğeneceğiniz içeriklere sahip. Şimdi listemize yavaş yavaş geçelim isterim. Birinci filmimiz Rush. Burada da yine eğer yarış filmlerini seviyorsanız, araba yarışlarını özellikle, ve burada iki tane karakterin çekişmesini izleyeceksiniz. Bir tane disiplinsiz, dağınık ama gerçekten yetenekli bir karakterle. Diğer tarafta da işine çok dikkat eden, her şeye özen gösteren karakterin bir araba yarışında işte rekabetine şahit olacaksınız. Ama gerçekten güzel izlenebilir bir film. IMDb puanı da oldukça iyi. Ayrıca filmde bir sahne var. Benim de genellikle sporda uygulamayı çok benimsediğim ve tavsiye ettiğim bir teknik bu. Zihinsel antrenman yapıyor. Mesela mesela araba yarışı öncesinde ana karakterlerimizden birisinin, çok detay vermeyeyim filmin tadı kaçmasın, pisti gözlerini kapatarak zihinsel antrenmanla çalıştığını görmüştüm. O sahne çok hoşuma gitmişti. Dolayısıyla burada da sizlere Rush filmini izlemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle rekabeti seviyorsanız tatlı bir rekabet olduğunu görebilirsiniz. Sıradaki filmimiz Çelik Yumruklar. Çelik Yumruklar'da da işte inişli çıkışlı bir hayatı olan ana karakterimizin işte genç bir arkadaşımızla beraber bir robotu yönlendirmesini, robot savaşları çünkü yakın, ya içine bulunduğumuz dönemde de göreceğiz. Hatta televizyonda ufak robotların savaştığını bile görüyoruz. Bu işte film hali. Filmde robotlar boks yapıyor. İşte fakir adam ama gururlu adamımız ne yapıyor? Bir yükseliş hikayesine imza atarak sonunda işte dünyanın en büyük <laughs> sermayelerinden birisinin robotunu çok, çok güzel pataklayarak bize harika bir final sahnesi sunuyor. Ama işte o inişler, çıkışlar vesaire bir bakıyorsunuz. Gerçekten film sizi bir şekilde içinde tutuyor. Hem oyunculuk bakımından, senaryo ve içerik bakımından çok beğendiğim filmlerden birisi, tavsiye ediyorum. Sıradaki filmimiz Never Back Down. Bu filmde de şunu göreceksiniz. Açıkçası pek çok Amerikan filminde bunu görebilirsiniz. Öncelikle ana karakterimiz böyle bir dibe vurur. Herkesten bir dayak yer. Bu da bir dövüş filmi adı üstüne. İşte kafes dövüşlerini biliyorsanız işte elemanımızı bir güzel pataklıyorlar, eziyorlar. Yani iyicene dibi görüyor. Şimdi Amerikan filmlerinin klasik, önce dibi görürsünüz, oradan sonra kahraman olarak zirveye sıçrarsınız. Şimdi o kişiyle bir empati kuruyorsunuz, üzülüyorsunuz. Sonra tabii bir akıl hocası buluyor, işte özel dövüş dersleri almaya başlıyor falan derken işte bütün o zorlu günleri arkasına bırakarak zafer dolu bir geleceğe yürüyor ve büyük bir şampiyonluk yaşıyor.
Onun da bu yolculuğunu izlemek gerçekten keyifliydi. Bu manada işe yarıyor. Her filmde bir kötü lazım. Bu filmde de bir tane kötü ya daha fazla kötüyü bulacaksınız. Karakterimiz bu kötünün bir güzel tekmeliyor arkadaşlar ve kendini izlenebilir kılan filmlerden bir tanesi. Evet, daha sonra klasiklerden birisi olan The Karate Kid var. Bu Dragon Kick olarak bilinen ejder tekmesi sahnesi var böyle biliyorsunuz finalde. Klasik olduğu için tabii ben kendi jenerasyonumu onu söylüyorum. 84'lüyüm, 37 yaşındayım. Ama hani şunu söyleyeyim size. Özellikle bizim dönemimizde çok klasik olmuş. İşte bu hep düzenli ve sistemli çalışmayı vurgularız ya. Bu filmde de işte bir tane yine antrenörün karate hocası var kendisinin. Yani boya yaptığı bir sahne var. Burası da benim çok dikkatimi çekti. Yukarı aşağı. Yukarı hocam diyor, ben hani karate öğrenmeye geldim. Neden bana yukarı aşağı boya yaptırıyorsunuz? Konuşma diyor, devam et. Bütün çitleri boyatıyor çocuğa <laughs> bedava beleş ama bu arada çocuğa da karatede çok önemli bir hareketin temelini motorik olarak atmış oluyor. Onu öğretmiş oluyor. Bunun gibi daha pek çok konu var. Film keyifli özellikle ve Karate Kid 2 diye de çekildi. Hatta filmde kaybeden taraftaki karakterlerden birisi Netflix'te dizi olarak da geldi. Ama ben yine çok filmimin dışına çıkmak istemediğim için sadece Karate Kid olarak sizlere bunu adlandırayım. Devamını veya dizi türevlerinde izleyebilirsiniz. İlk yapımı klasikler arasına girmiş bir yapımdır. Ejder Tekmesi de sevdiğimiz sahnelerden birisi. Evet, hani bir laf vardır ya, anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Bu film öyle bir film, Rocky filmi, bir klasik. Özellikle müzikleri bile hala eskimeyen bir film. Yani müzikleriyle dahil, film serisiyle dahil mutlaka izlenmesi gereken. Yani ben spor filmi izlemek istiyorum diyen bir kişi Rocky'nin izlemediyse yani spor filmlerine adım atmamış demektir. Tabii bu Rocky nasıl ortaya çıktı? Malum Muhammed Ali gerçek boksör. Rocky diye bir boksör yok aslında. Bir film ürünü, sanal bir kahraman. Tabii Muhammed Ali çok büyük başarılar imza atıp dünyada konuşulmaya başlanınca Amerika'da da işte çocuklar ne yapıyordu? Ben Muhammed Ali, ben Muhammed Ali, işte bir Müslümana özenmeye başlamışlardı. Eyvah dediler, bir Müslümana özeniyorlar deyip hemen karşısına Rocky denilen bir film ve kurguyla sanal bir kahraman. Bu sefer işte o ben Muhammed Ali'yim diyen jenerasyon şunu demeye başladı. Ben Rocky demeye başladı ve orada böyle bir ikame de politikası yürütüp yaptılar. Gerçekten böyle ortaya çıkan esere de baktığımızda konuşulan ve klasikler arasına giren bir film oldu. Yine klasik Amerikan filmi gibi, dediğim gibi önce bir dibe vuruyor, sonra şampiyon oluyor. O arada siz de bol bol bir üzülüyorsunuz, seviniyorsunuz falan derken müzikler zaten en vurucu yeri. Müziklerle sizi alıp götürebilen bir film. Yani ben çoğu kişinin Rocky'yi izleyip antrenmana başladı. <laughs> Biliyorum yani adam ertesi gün salonda yani <laughs> Rocky'yi izledikten sonra öyle de bir motivasyon sağlıyor. Bu arada tabii ki Yani hocam az önce dedim ki Muhammed Ali mi Rocky mi? Muhammed Ali'nin filmi de var. Onu da izleyebilirsiniz. Yani bu sıralamaya hem Muhammed Ali'yi izleyin hem Rocky'yi izleyin. Muhammed Ali'nin Ali isimli filmi de yine çok güzel bir yapım, izlenebilir arkadaşlar. Yine Muhammed Ali'nin kızı için yapılan bir film var. Yani boks filmleri daha sayabilirim size. Bununla ilgili çok güzel yapımlar var. Yani boks filmleri de isminden bahsettiren güzel yapımlar. Yani o sıralama içerisinde Rocky ile seriye başlayıp işte Ali ile devam edip gibi gibi daha birçok boks filmini izleyebilirsiniz yanında. Ama ben listeye bu şekilde dahil etmiş oldum arkadaşlar. Şunu unutmayın, gerçek boksör Muhammed Ali, o gerçek bir şampiyon. Bunu da akıllarda yer etmesini istiyoruz. Sıradaki filmimiz İp Man Usta. İp Man tabii bir Wing Chun dövüş sanatını tanıtıyor burada. Yani pek çok serisi var. Herhangi birisini izleyebilirsiniz ama ilkinden başlamanız hikayeye hakim olmanızı sağlayacaktır. Yani o kadar tatlı dövüyor ki adamları filmde. Yani böyle izlerken böyle karşınızdaki o filmde dayak yiyen adamları gördükçe rahatlıyorsunuz. Böyle bir stres atıyorsunuz. Geliyor işte yani İp Man Usta'ya saygısızlık yapıyorlar. İşte ona böyle sen misin İp Man Usta, sen kimsin falan derken bir bakıyorsun biraz sonra o adam böyle bir güzel boyanmış <laughs> o şekilde oradan çıkıyor. Yani güzel yönleri olan bir film ve Wing Chun sanatının da inceliklerini görüyorsunuz. Yine gerçekten doğuya baktığımızda zaten şöyle, Batı sporları hep saldırmak üzerinedir. Doğu sporları ise savunmak üzerinedir. Yani orada Wing Chun'da hep İp Man Usta'nın savunmada olduğunu görecek. Hep birisi geliyor, hep saygısızlık yapıyor, dayak yiyip gidiyor tarzı. Zaten Batı'ya baktığımızda pek çok işte saldırıya dayalı sporun olduğunu görebiliriz. Yani ne var işte buna boks var, kafes dövüşleri var, Amerikan güreşi var vesaire. Hep böyle vahşet üstüne vahşet. O yüzden şunu diyoruz, güneş doğudan batar, batıdan batar. İnsanlığın doğduğu yer doğudur, battığı yerde batıdır diye buradan da bir subliminali verelim size ki görüyoruz zaten insani değerler bakımından gerçekten çok zor günler geçiriyorlar. Evet, bunları da geçtikten sonra sırada çok güzel, ben de biliyorsunuz bir basketbol kulübünün yöneticisiyim aynı zamanda. O yüzden basketbol camiasının içindeyim. Tabii Coach Carter filmini sizlere tavsiye edeceğim. Basketbol denince akla ilk gelen klasiklerden birisi. İşte bir takımı nasıl adam ettiğini gösteriyor, nasıl büyük şampiyonluklara yürüdüğünü gösteriyor. Yani Coach Carter'ı izledikten sonra yaptığınız işin ne kadar önemsemeniz gerektiğini, ne kadar disiplinle yapmak gerektiğini ve bunun yanında da bir ekip olmanın önemini burada anlayacaksınız. Tabii gidip Coach Carter filmindeki teknikleri bugünkü bir takıma uyarlamayın. O zamanın <laughs> belki gerçekleri olabilir ama bir de film. Ama gerçekten hoşunuza giden bayağı ütopik cezaları var Coach Carter'ın. İzlediğinizde diyeceksiniz ki Gerçekten çok disiplinli bir adam. Ama film bir basketbol takımının yükselişini sizlere tadında aktaran ve güzel, anlaşılır, basketbolun dinamiklerini içeren hoş bir film. Tavsiye ederim. Evet, sırada biliyorsunuz ki benim kulağım kırık. Niye? Çünkü ben bir milli güreşçiyim ve biz güreşçilerin kulağı kırılır. Dolayısıyla bir güreş filmini koymayı çok istiyordum ki böyle bir film geldi. Amir Khan tarafından geldi. Dangal filmi. Dangal filmi de kızlarını güreşçi yapan bir babanın hikayesini izleyeceksiniz. Ve yine burada da özellikle kız babalarının ben ağladığını biliyorum. Çok duygu yüklü bir film ama diğer taraftan da başarı yüklü bir film. Güreşin kurallarını da bir nevi öğrenmiş olacaksınız ki ben bir milli güreşçi olarak şunu söylemek istiyorum. Güreşin ülkemizde yeterince sevilmeyişinin sebebi kurallarının yeterince bilinmeyişidir. Yani kişiler maçı izliyor ama ne yaptı bu, bunu çevirdi, bir şey yaptı falan gibi gibi. Dolayısıyla işte burada Dangal filmini izledikten sonra güreşin kurallarını da öğrenmiş olacaksınız. Yani entelektüel anlamda da size bir bilgi birikimi de katacaktır. Tabii güreşin kuralları genellikle değişebiliyor. Bazı ufak uyarlamalar olabiliyor ama genel hatlarıyla öğrenmiş olacaksınız. İşte bir salto, künde, supleks nedir, çırpma nedir? Baktığınızda bütün bunları göreceksiniz ve Amir Khan'ın açıkçası filmde iki tane forma sahip olduğunu göreceksiniz. Bir tane böyle kendisi de milli güreşçi, sağlam. Bir diğerinde de açıkçası pörtlemiş, yaşı gelmiş ama hala güreşin kurt zihinli bir dehasına dönüşmüş halde göreceksiniz. İki tane Amir Khan'ı görünce çok şaşıracaksınız ki ben çok şaşırmıştım. Ve yine klasikler arasına giren bir film oldu. Mutlaka spor filmi izlemek istiyorum diyenlerin listesinde olması gereken bir film. Ve gelelim Türk yapımı gurur duyacağımız harika bir filme. Nedir bu? Naim. Evet, Naim'i izledikten sonra şöyle dedim. Çok güzel olmuş dedim ama acaba dedim ben hani Türk olduğum, Türkiye'li olduğum için mi bu filmi beğendim? Dedim bunu bir Alman izlese beğenir mi? Dedim ki beğenir. Veya işte bir Amerikalı görse neden beğenir? Çünkü gerçek bir hayat hikayesine dayanıyor ve gerçekten yaşanmış. İşte oradan Naim'in kaçırılması, buraya getirilmesi, onun tekrar yarışmalara katılması, hasta olup iyileşmesi vesaire çok zorlu, çetrefilli bir yol ve yani onu oradan kaçırana kadar da çok büyük çileler çekilmiş. Yani bir sürü istihbarat yönünde çalışmalar yapılmış. Şekline baktığımızda açıkçası Naim bir spor başarısından ziyade o dönem Turgut Özal hükümetinin de büyük bir başarı hikayesinin anlatıldığı çok güzel bir film olmuş. Ben çok beğendim. Yani bunu şu yüzden söylemiyorum. Türkler yapmış mutlaka izleyin gibi söylemiyorum. Yani burada tamamen şu motivasyonla söylüyorum. Gerçekten içerik olarak yapım, müzikler, kalite, oyunculuk anlamında çok güzel. Tabii şimdi Naim'i hep Kafamızda böyle büyük şampiyon, ağır kiloları kaldıran kişi olarak tanıyoruz ama filmde o güzel Trakya Edirne şivesinde gördüğümüz zaman hoşunuza gidecektir. Ben çok beğenmiştim. Gerçekten çok büyük insanlar, çok büyük çileler çekmişler. Hiçbir insanı yargılamamalıyız. Yani düşünsenize, yani o çileleri biz çeksek kim bilir belki hayatta bile kalamayabilirdik. Belki üzüntüden kederimize hasta bile olabilirdik. Bunlara katlanıp bugünlere kadar gelip büyük şampiyonluklar yaşamış. Helal olsun diyorum. O yüzden Naim'i de mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Bir diğeri de benim gerçekten sonuna kadar izlediğimde ve filmin sonunda filmi kapatıp böyle bir süre düşündüğüm bir film. Nedir bu? Dingin Savaşçı. Özellikle bizim, yani ben kendim de milli sporcu olarak şöyle bir şey söylemek istiyorum size. En büyük problemimiz gücü yönetememek. Yani çok yeteneklisin ya da çok güçlüsün ya da o sporda çok iyisin ama öfkeni yönetemezsen, heyecanını yönetemezsen, arzuların önüne ket vuramazsan ne oluyor? Bu sefer açıkçası başarıya ulaşmakta zorluk yaşıyorsun. Bu filmde işte gücü yönetmeyi, kendini yönetmeyi öğreneceksin. Kendi iç sesine kulak vermenin önemini anlayacaksın. Özellikle yani sporun dinamiklerinden ziyade kendi iç sesini de keşfetmek anlamında meraklı olanlar Dingin Savaşçı'yı mutlaka izlesinler. Benim en çok etkilendiğim filmlerden birisidir yine. O manada film önerilerimi de bu şekilde sizlerle paylaşmış oldum. Tabii filmlerin ben burada sizlerle afişlerini ve görsellerini paylaştım ama dilerseniz sizler bunların fragmanlarını da izleyebilirsiniz. Aynı zamanda filmlerin yanında IMDb puanlarını da paylaştım. Varsa sizler de önerilerinizi yazarsanız benim izlemediğim bir spor filmi de olabilir. Onları da açıkçası ileride 2022 paylaşımında yer verebiliriz ki çünkü sürekli yeni yapımlar geliyor ya da izlemediğimiz klasikler olabiliyor. Onları da izleyip buraya ekleriz. Tabii bu arada başka filmler de var. Onları da başka bir videoya saklayacağım. Ama 2021'in için hazırladığım bu 10 spor filmi listesini sizlerle paylaştım ve mutlaka izlemeniz gerektiğini de belirtmek istiyorum, tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu ve benzeri videoları izlemek istiyorsanız tek yapmanız gereken aşağıda görmüş olduğunuz abone ol butonuna basarak kanalımı takip etmek ve en güncel yeniliklerden haberdar olmak. Sağlıkla ve mutlulukla kalın. Çünkü sağlıklı olmak sizin de hakkınız.